Ben Rahat Perit, Şanlıurfa Siverekliyim. İstanbul'da kalıyorum. İstanbul'da geri dönüşüm işi yapıyorum.
Hava şartları kötü, ee, sana söyleyeyim. Bazen iş olmuyor. Ee, nasıl sana söyleyeyim? Millet çok, herkes bu işle uğraşıyor.
E nasıl hitap edeyim? Bizim mesleğin bir adı yok. Çekçekçi de diyor, denilebiliyor. Kağıt işçisi, ne bileyim, çöpçü. Ne, biz, bizim bir adımız yok, yani biz yokuz. Adalet. Adaletin bende pek bir karşılığı yok galiba. Hatta bu ülkede bir karşılığı yok. Belki de dünyada bir karşılığı yoktur. Bilmiyorum onun için. Ya bu işte genellikle ülkemizin yoksul şehirlerinden gelen insanlar yapıyor. Onun dışında yabancı uyruklu insanlar yapar. Afganistan'dan, Suriye'den, Bangladeş'ten, Pakistan'dan gelenler yapar. Ne bileyim yani yapacak işleri olmayan insanların yaptığı iş, yani en son iş diyebiliriz. Yani orada bilmiyoruz, çoğuyla iletişim kuramıyoruz dillerini bilmediğimiz için. Ama e, ama birkaç kişiyle konuştuğumuzda mesela bir avukatla konuştum ben Suriyeli. Kendi memleketinde avukatmış. Bir çöpün başında karşılaştık. Ne bileyim, komutan diyenler var, öğretmen var mesela. Öğretmenle bir iki kez karşılaştım. Öyle yani, bilmiyorum. Ama memleketlerinde savaş oldu, olduğu için burada benim gibi çek çekle çöp topluyorlar yani.
Hadi hadi.
Ses geliyor ses. Bu işi ne ifade ediyor? Hiçbir şey ifade etmiyor. Çünkü adalet olsaydı ben burada olmazdım şu an.
Peki nerede olmayı isterdin?
Ben şu an var ya, güzel bir yerde evimde oturarak herkes onu ister ama ne bileyim daha güzel yerde olmayı isterdim yani.
Bir kağıt işçisi günlük ortalama otuz kilometre yürür.
Aydınlar da
Adalet nedir?
Maşallah.
Yani bra yani bra ne okuyor ne?
Adaletin tanımı şöyle: Hak ve hukuka uygunluk, hak ve hukuku gözetme ve yerine getirme, doğruluk.
He, adalet buymuş demek ki. Ammi emek nedir? Emek nedir? Emek bir şey çalıştığında emek veriyorsun.
Emeğin tanımı şöyle: Bir işin yapılması için harcanan beden ve kafa gücü, çalışma.
Ya kafa gücü ve beden çalışma. Doğrudur. Ben de bunu biliyordum aslında. <laughs>
Çöpten sadece kağıt ya da plastik çıkmıyor, bazen bir insan cesedi de bulabiliyorsunuz mesela. Ülkemizde yaşanan şey Münevver Karabulut olayı vardı biliyorsunuz zaten. Onu bir tanıdığımız bulmuştu mesela. Onun için bazen öyle olaylarla karşılaşabiliyoruz, o tarz olaylarla. Bir çöp çöpe atıldıktan sonra işte onu bir geri dönüşüm işçisi alır, onu bir depoya götürür. Orada depoda ayrıştırılır. Kağıt örneğin oradan bir pres fabrikasına gider, preslenir. Oradan bir hamur fabrikasında hamur olur. Ondan sonra da kağıt olarak tekrar geri kazanılır bize. Plastiğin mesela bir çeşitleri olabiliyor. Hepsi bir band üzerinde ayrıştırılıyor. Ondan sonra kırılıyor. Küçük küçük parçalar haline geliyor. Oradan başka bir tesise boncuk haline geliyor. Granül oluyor. Ondan sonra da artık imalata gidiyor yani ham madde olarak. Mont mu yapılır artık, kemer mi yapılır, tekrardan bir yoğurt kabı mı yapılır. O şekilde olur işte.
Kaliteli çöp lüks semtlerde bulunan ama çekçekçilerin daha az bulunduğu, daha az karıştırdığı çöplerdir. Yani daha az karıştırılmış çöp daha kaliteli çöptür yani. Size söylemek istediğim son cümle, bu sokakta gördüğünüz elinde çekçek olan kağıt toplayan insanların da normalde sizin gibi insan olduğunu unutmamanız lazım. Yani çoğu zaman ikinci sınıf insan muamelesi görebiliyorlar. Onların da aslında bir sosyal hayatları olabiliyor bazen. Onların da evi oluyor, ailesi oluyor. Onlar da belki pazar günü parka gidebiliyorlar aileleriyle beraber mesela. Ondan sonra onlar da gündemi takip edebiliyorlar. Onların da telefonları var mesela, değil mi? Onlar da araba kullanmayı biliyorlar. Onlar da kitap okumayı biliyorlar mesela. Sizin gibi onlar da bazen güzel bir restoranda yemek yemeye gidebilirler yani. Demek istediğim o yani. Biz azınlık değiliz toplumda. Biz her yerdeyiz çünkü bütün sokaklarda yani. Biz de varız.